Herkese selamlar arkadaşlar. Coğrafya dersi 4. ünite 2. video ile karşınızdayız. Toprak tiplerinde kalmıştık. İlk bölümde akarsulardan, platolardan bahsettik. Şimdi topraklardan ve ovalardan bahsedeceğim. Bu 4 bölümden bir soru çıkıyor arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Toprak tiplerinde laterit, podsol, kahverengi orman ve terrarosa. Bu dördü nemlidir. Nemli varsa o zaman deniz kıyılarında bu toprakları arayacağım. Çernezüm kurak, kestane bozkır kurak. Demek ki bu topraklarda kurak iklimlerin, karasal iklimlerin yerde bulunduğu yerlerde arayacağım. Vertisol ise yerli ve taşınmış değil. Yerli topraklara zonal topraklar denir. Yerli ve taşınmış olmayanlara intrazonal toprak ismi verilirdir arkadaşlar. Moren taşınmış topraktır. Buzulu görüyorum. Alüvyal taşınmıştır akarsularda. Lös ise taşınmış rüzgarlarda. 10 tane toprak tipimiz var arkadaşlar. Burada şöyle birer ikişer kelimeyle anlattım. Şimdi açalım isterseniz. Laterit yıkanmış topraktır. Nemli topraktır. Gideceğim yer Doğu Karadeniz'dir. Podsol yine aynı şekilde nemlidir. Yıkanmıştır. Soğuk havayı seven topraktır. Kahverengi orman ise nemli topraktır. Gideceğim yer yine Karadeniz'dir veya ormanlık alanlarda olan toprak türüdür. Terrarosa ise nemli topraktır. Gideceğim yer Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimine sahip olan bütün yerlerde vardır. Akdeniz iklimi de matematik konumun gereğinden dolayı Terrarosa'ya kırmızı toprakta denir arkadaşlar. Çernozem ise kara toprak olarak karşımıza çıkmakta. En verimli topraktır aynı zamanda. Gideceğimiz yer biraz sonra söyleyeceğim. Çernozem'in diğer ismi kara toprak olduğunu söylemiştim. Kestane bozkır ise kurak yerlere, karasal iklimin hüküm sürdüğü yerlere gideceğim. Vertisoller demiştim ki yerli ve taşınmış değil demiştim. İntrazonal toprak olduğunu söylemiştim. Peki intrazonalın üst başlığı nedir? Alt başlığı nedir? Vertisoldür. Peki intrazonaldan başka ne vardır şey olarak, başlık olarak? Şöyle açıklayayım. Yani intrazonal 3'e ayrılıyor. Hidromorfik, kalsimorfik, halomorfik. Arkadaşlar bu AYT TYT konusuna da girer. Özellikle AYT'ci arkadaşlar iyi dinlesin burayı. Önemlidir. KPSS'de pek çıkma şansı düşüktür. Daha çok vertisolü söylerler. Dedim ki intrazonal 3'e ayrılır. Hidromorfik su ve göl kenarında. Eğirdir Gölü'nde, Van Gölü'nde görülen toprak türü hidromorfiktir. Peki kalsimorfik nedir? İşte kalsimorfik kireç oranının fazla olduğu toprak türüdür. O da eşittir vertisoller ve rentizinalar.
Rendzina. Vertisolü zaten söyledim. Ayçiçek tarımı yapılır. Taş doğuran topraktır. Kili toprak olarak olur. Rendzinalarda sadece bilgi amaçlı bilmemiz yeterli değil ne olduğunu. Yani Terra Rossa'ya benziyor veya o tarafta olan toprak gibi düşünebilirsiniz ama soru gelme şansı düşük olabilir. Peki halomorfik ise tuzlu toprak olarak karşımıza çıkmaktadır. Konya, Karapınar, Tuzgöl çevresinde olan topraktır. Halomorfik tuzlu toprak olarak da karşımıza çıkar. Bu şekilde özetlemiş olduk. Peki moren nedir arkadaşlar? Moren taşınmış topraktır. Buzulları oluşturur. Peki Türkiye'de var mıdır? Türkiye'de buzul olmadığı için bu toprak türü ülkemizde yoktur. Alüvyal ise taşınmış topraktır. Akarsuların taşıması, biriktirmesi sonucu oluşan toprak türüdür. Lös de rüzgarların yine taşıması, biriktirmesi sonucu oluşan toprak türüdür arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Biraz sonra haritanın tekrar yerlerini işaretleyip göstereceğiz. Siz bu haritayı hazırlayın bu arada. Arkadaşlar şu intrazonal topraklara bir daha bahsedelim. Çünkü karışıktı. Hızlı geçtik. Yanlışlık olmasın. İntrazonal 3'e ayrılıyor. Hidromorfik, kalsimorfik, halomorfik. Hidromorfik ise su ve göl kenarı. Örnek Eğirdir Gölü, Van Gölü. Kalsimorfik ise kireç oranının fazla olmasıydı tanımı. Bu ikiye ayrılıyor. Vertisoller, rendzinalar. Rendzinalar olarak karşımıza çıkıyor. Bizi daha çok vertisoller ilgilendiriyor. O da ayçiçek tarımının olduğunu, taş doğuran toprak olarak söylendiğini, kirli toprak olduğunu söylemiştik. Halomorfik ise tuzluydu. Tuzlu olarak örnek olarak Konya, Karapınar, Tuzgöl çevresinde bu toprak olduğunu söylemiş olduk. Şimdi dilerseniz meşhur kalemimizi açalım. Şeye bakalım, videomuza, haritamıza bakalım. Evet. Kalemimizi açtık. Laterit, Doğu Karadeniz olduğunu söylemiştim. Yıkanmış nemli de olduğunu söylemiştim. Rize. Laterit'in içinde Ri var. Rize Ri ile başlıyor. Bitti. Podsol, Batı Karadeniz olduğunu söylüyorum. Zonguldak, Zo, Podsol, Zo. Bitti. Vertisoller Ergene ve Konya çevresinde. Ne vardı? Ayçiçek tarımı vardı. Çernezüm, Erzurum, Kars, kara topraktı. Bir de Terra Rossa vardı. Kırmızı topraktı. Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü yerlerdeydi. Kestane ve kahverengi toprak ise bozkır toprağıydı. Bozkır alanlarda ve ormanlık yüksek olan yerlerde görülen toprak tipiydi arkadaşlar. Şimdi diğer konumuz olan ovalara geçelim.
Ovalarla bilmem gerekenler şunlar. Delta ovaları, karstik, volkanik ve tektonik ovalar arkadaşlar. 4 tane. Delta'yı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Karstik de eşittir Akdeniz olduğunu defalarca söyledim. Şifresi de takkem oluşturmuşlar. Takkeyi bulmuşlar. Volkanik'te Kayseri Develi çıkıyor. Bir tane bilmem gereken volkanik. Tektonik ovalarda bu üçü dışında kalanların hepsi tektonik ovadır. Oturup da tektonik ova şu bu diye ezberlemeye gerek yok. Size benden bir tüyo arkadaşlar. Yine meşhur haritamızı açalım. Buradan ovalara da bakalım arkadaşlar. Kalemimi çıkartıyorum. Öncelikle delta ovası nedir? Delta ovası oluşabilmesi için öncelikle akarsular bol alüvyol ve alüvyal taşıması gerekiyor. Taşıdığı kıyıya getiriyor bunları tabii. Kıyıda derinlik az olacak. Kıyıda güçlü dalga ve akıntı olmaması gerekiyor. Eğer güçlü akıntı dalga olursa bu gelenleri biriktirdiği kıyıdaki şeyleri, alüvyalları taşır, denize gider. Bu sefer de delta ovası oluşmaz. Bir de gelgit etkili olmayacak delta ovası oluşması için. Çarşamba'ya bakıyoruz ve Bafra'ya bakıyoruz. Karadeniz'de iki tane var. Yeşilırmak'ta Çarşamba'yı yapmıştı. Yasak çay olarak demiştik. Kızılırmak'ta Bafra demiştik. Kızıl balık, kırmızı balık olarak kodlamıştık. Kırmızı balık gölde kaykıla kaykıla yüzüyor. Şimdi buldum bu şifreyi de. Kırmızı balığın tabi herkes çocuklara, bebekleri açtığı için bayağı bir izlenmesi var. Bizim de aklımıza geldi arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı balık yasak çay olarak aklınızda kalabilir. Bafra, Çarşamba, Kızılırmak, Yeşilırmak'ın yerlerini karıştırıyorsanız bu da benden size bir şifre. Sakarya peki neden delta değil? Sakarya delta değil çünkü nedeni boğazlara yakın, boğazlarda akıntı yaptığı için olmuyor arkadaşlar. Az önce saydığımız delta olma şartlarını yerine getirmediği için Sakarya delta ovası değil. Meriç'i de koyuyorlar ama ben koymadım. Yani pek ösym bu sıkıntıya girmez, ikilime girmez. Net sorar. Daha çok Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes'i sorar. Onlara dikkat edelim. Mesela Bakırçay'ın Dikili, Gediz'in Menemen, Küçük Menderes'in Selçuk, Büyük Menderes'in Balat olduğunu bilmemiz lazım. Akarsuyun ismi Bakırçay, Ova da Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes diye gitmiş. Ama bizim için Bakırçay'ın diğer ismi Dikili. Gediz'in ise Menemen, Küçük Menderes'in Selçuk, Büyük Menderes'in ismi Balat. Hani Bakırçay, Bakırçay diye gelmez. Gelirse Dikili, Menemen, Selçuk gelir. Devlet Milli Savunma Bakanlığı olarak da bunun kodlamasını şimdi yaptık. Dikili, Menemen, Selçuk, Balat, Devlet, Milli, Sosyal Bakanlığı veya Savunma Bakanlığı, S'yi artık sosyal savunma kendiniz bilirsiniz. Bir de hocam sarılar ve sarılara dolgu yapmışsınız orada. Arkadaşım Küçük Menderes'teki S, Selçuk'taki S, Efes'teki S, Balat'taki Lat, Milet'teki Let, bunlar Efes ve Milet antik kentler. Bu üçüyle alakalı bir şey düşünüyorsan karıştırma diye belirttim. Çünkü bazen yağmur yağdığı zaman bunlar şey oluyor, taşıyor. O yüzden paylaştım. Bazen de sorularda gördüm. Küçük Menderes, Selçuk, Efes üçlüsüyle Büyük Menderes, Balat, Milet üçlüsünü karıştırma, dikkat et diye yazdım. Detaylı bir bilgidir arkadaşlar. Bir de Silifke var. Göksu Nehri Silifke Ovası'nı oluşturmuş. Seyhan ve Ceyhan'da Çukurova yapmış. Çukurova en büyük deltadır. Önemlidir arkadaşlar. Peki deltalar bu şekilde. Ve geçelim Karst'e. Karstik eşittir. Nereydi? Akdeniz'di. Karstik Ova diye buraya belirtmişim zaten. Yanına yazmışım. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Elmalı, Muğla, Tavas, Burdur ve Isparta'yı eklemişim. Yani Takkem artı Burdur, Isparta olmuş. Buraya Kestel'i yazmamışım. Kestel'de Takkem'deki T, Tefenni ve Korkuteli ve Kestel iki tane K var. Kestel'i eklememişim arkadaşlar. Kestel'de Karstik Ova'dır. Onu da belirtmiştim. Belirtelim. Yanlışlık olmasın. Oraya eklemeyi unutmuşuz. O bizim hatamız. Şimdi geçelim. Volkanik ovalarda şurada Kayseri'de Erciyes Develi, Kayseri Ovası. Erciyes'ten dolayı volkanik ovalar oluşmuş burada. Erciyes'i görsem zaten aklıma volkanik gelir. Oradan bu soruyu yakalarım. Bizim bilmemiz gereken de daha çok delta ovaları, ona dikkat edelim. Ve son olarak tektonik ovalar, dikkat etmemiz gereken geri kalan tektonik ovalar şeklinde. Bir de şurada şeye dikkat edelim. Neydi o? Hangisi? Elmalı'yı yuvarlak içine almışım. En büyük şey Polya. En büyük Polya Ovası da sorularda karşımıza çıkar. En büyük Polya Ovası Elmalı'dır arkadaşlar. Dediğim gibi başka kaldı mı ekleyeceğimiz yok. Özellikle topraklarda az önce saydığım topraklara dikkat edelim. Ovalarda ise delta ovasıyla tektonik ovaya ağırlık verelim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.